Harika bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Ben Furkan Ertuğrul. Umarım sizin de gününüz iyi geçiyordur. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz letgo. Letgo'nun ilanımızı tekrar yayınladığında yayınlanmasını yani ilan tekrar yayınlanmaya düştüğünde bizden aldığı 2.99'luk ücreti nasıl ödemeden tekrar ilanımızı yayınlayabiliriz arkadaşlar. Bu konuyu başlıktan okuyup da aramaya yazıp da böyle bir şey için geldiyseniz eğer doğru yere geldiniz. Kendinizi şanslı hissetmelisiniz. Evet arkadaşlar, size ilk önce kendi uygulamamda göstereyim. Yani ben bu konuyu daha önceden biliyordum. Videoyu çekmek nasip olmadı. Şu anda çekiyorum. Umarım gerçekten işe yarar. Birilerinin aradığı videoya ulaşmıştır. Yani birileri için iyi olur yani. Bu video kesinlikle eğitici. Birilerine para vermeden, başkalarına para vermeden, bizim zorla kazandığımız paralarımızı bizden almadan bu videoyu sizler için çekiyorum arkadaşlar. İlk önce gösterelim hemen. Letgo uygulamamıza girelim. Bu güncel letgo arkadaşlar. Evet, şöyle süresi dolmuş dediğimiz kategoriye geliyoruz, yere geliyoruz. Evet, yüklenmesini bekliyoruz şu anda. İnternetim hızından dolayı özür dilerim. Evet arkadaşlar, orası kesildi. İnternetle alakalı küçük bir sorun oldu ve arada saçma salak şeyler olduğu için. Bakın arkadaşlar, normalde tekrar yayınla yerine ödeme yaparak tekrar yayınla seçeneği gelmiş. Şöyle üstüne tıkladım. Bizden en altta istediği gördüğünüz gibi 2.99'luk ücreti vermeden ilanları tekrar yayınlamamızı lazım. Yani bunun için geldiniz ve bunu alacaksınız. Doğru yerdesiniz. Gördüğünüz gibi şu andaki ilanlarımız hepsi tekrar yayınlamak için bizden ödeme istiyor. Ben şöyle bir şey de gördüm kendim. Normalde bu letgo direkt yukarıda ilanınızın süresi doldu adlı bir bildirim geldiğinde ona tıkladığımda ücretsiz bir şekilde ilanı tekrar yayınlayabiliyordum. Galiba bu işte nasıl diyeyim size, letgo orayı kaçırdığı için yani belki düzelmiştir bu, belki daha devam ediyordur. O şekilde de yapılabilir ama siz bunlarla uğraşmak istemiyorsunuz. Doğru yerdesiniz. Şu anda gördüğünüz gibi bu letgo, orijinal letgo. Bu da benim kendi yaptığım ikinci letgo. Şu anda aynı profil açık. <clears throat> Aynı satışlarım var. Şu anda gördüğünüz gibi ürünler aynı ürünler. Buradaki neredeyse yeniden aktifleştir butonu geliyor. Daha önceki kullandığımız letgo gibi arkadaşlar. Evet, aynı profil dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi bu size nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda ufak bir atlama olmuş olabilir. Telefon değiştirdiğim için arkadaşlar. O telefonda çünkü her şey yüklü ve hazır. Google'a Aptoide yazıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk çıkan sitemize şöyle tıklıyoruz. Ben de uygulama yüklü olduğu için şuralarda aç diyor. Zaten gördüğünüz gibi Aptoide uygulaması yüklü. Ben size gene de Chrome'a şöyle göstereyim nasıl indirildiğini hemen kısa bir şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu uygulamayı üst tarafta Aptoide uygulamasını yükleyin, indir butonuna tıklandığında zaten otomatik olarak şu anda işlemler gerçekleşiyor. Diyor ki tekrar seçim yapıyorum çünkü tarayıcı bende çok olduğu için ben iptal ettim çünkü var şu anda. Diyor ki burada bilinmeyen kaynakları etkinleştirin. Zaten şu anda söylediği şey eğer etkinleştirilik değilse birazdan letgo uygulamasını yüklerken mutlaka etkinleştirmemiz lazım. Çünkü bu ilk olarak APK yüklemeyi bilmeyen herhangi bir kişi için, yani yüklemediyse daha önceden bunu etkinleştirmesi lazım. Ayarlar kısmından bilinmeyen kaynaklar arama çubuğuna yazarlarsa zaten direkt gönderirler veya zaten uygulama yüklerken bu özellik kapalıysa uygulama yüklerken açmak için sizi yönlendirecektir uygulama. Ben de açık, yani bu sıkıntılı bir şey değil. Bu APK yüklemek için gerekli bir şey. Evet arkadaşlar, şu anda Aptoide uygulamasına geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda Aptoide uygulamasına geçiş yapmış bulunmaktayız. Arama çubuğuna letgo yazıyoruz. Letgo yazdık. <clears throat> İlk olan uygulamaya giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda burada yükle seçeneği var. En son sürüm yazıyor. 2.10.8 arkadaşlar. Biz eğer şu anda buraları dinleyin. Buralar önemli noktalar. Dediklerim harfiyen uygulamanız lazım. Eğer telefonunuzda daha önceden, yani letgo hali hazırda yüklüyse, güncel Letgo'yu kullanıyorsanız, yani zaten ilk önce yapmanız gereken şey profilinizi, e-postasını, telefon numarasını, Facebook'la giriş yaptıysanız, yani bunları doğrulamanız lazım. Çünkü herhangi bir sıkıntı olduğunda hani şifresini bilmiyorsanız buralardan mail adresinizden, Gmail dediğimiz yerden sıfırlayabilme imkanı, oradan bağlantı olarak giriş yapabilme imkanı olduğu için bunların doğrulanması lazım. Bunlar önemli şeyler. Sonra yükledikten sonra hesabınızı giremeyebilirsiniz çünkü olabilir bu, hani <laughs> ya bilmeyenler için normaldir. Evet arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra bunları nasıl diyeyim size, yapılıysa zaten direkt geçelim. Gördüğünüz gibi diğer sürümler yazıyor arkadaşlar.
Buradan gördüğünüz gibi farklı kişiler bu sürümleri yüklemişler. Bizler için bunlar kesinlikle güvenilir, kontrollü. Zaten yanlarında tik işaretleri var. Bizim indireceğimiz sürüm 2.9.17. Evet, gördüğünüz gibi şöyle 2.9.17'nin üstüne gittim ve burada yükle seçeneğine tıkladım. İndiriliyor diyor. Sizde burası dolacaktır arkadaşlar. Çünkü şu anda bende yüklü olduğu için uygulamayı kendisi gördüğünüz gibi bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor bana. Uygulama yüklü zaten, programda arka planda var, yani yüklü zaten hazır, hali hazırda var. Ama sizin için orada bir ufak bir yüzdelik, hani %100'e dolması lazım. Onu bekleyip öyle yükleyelim arkadaşlar. Siz yani açıklıyorum net net, sıkıntı çıkmasın diye. Yoksa bunlar tabi söylenecek şeyler değil. <clears throat> Her neyse. Şu anda bir de şöyle bir durum var. Eğer sizde eski letgo yüklüyse ve Letgo'yu silmeden giriş yapmak istiyorsanız, yani o eski Letgo'yu silmeniz lazım her türlü. Onun üstüne bir kurulum yapılamayacağı için o Letgo'yu zaten uygulama diyecek ki yüklüyse eski Letgo'yu kaldırılmasını istiyor musunuz diyecek. Siz de evet diyeceksiniz. Veya kendini sildiyseniz zaten direkt bu ekrandaki gibi bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz yazısı gelecek arkadaşlar. Çok hızlı konuşuyor olabilirim. Şu anda uygulamayı yükle dedim arkadaşlar. Evet. Ve size şöyle bir şey diyebilirim. Uygulama yüklenirken letgo giriş bölümünü de değiştirmiş. Eskiden e-posta ile devam et dediğimizde e-posta adresinizi yazıp şifrenizi girdiğinizde otomatik olarak profile erişebiliyordunuz. Şu anda sunulan şey e-postanızı yazın, biz size mail atalım. Yani bilgilen şeyi yollayalım. Linki yollayalım. Oradan giriş yapın. Yani bu sisteme dönmüşler ve bu en eski sürümleri bile etkiliyor. O yüzden buna da gelmiş yani. Eski sürüm bu. Yeni sürüm değil. Evet, şu anda uygulamamızı aç diyoruz. <clears throat> Çok hızlı konuştum. Evet, gördüğünüz gibi uygulamamız açılıyor arkadaşlar. Ve buradan siz Facebook ile devam edebilirsiniz, Google ile devam edebilirsiniz veya e-posta ile devam et diyor. Bakın e-posta ile devam ettiğimizde giriş yapmak veya hesap oluşturmak için e-posta adresini gir veya işte falan filan bilmem neler söylüyor. İster buradan giriş yapın. Google'la, ben Google ile devam et diyorum arkadaşlar. Burayı sansürlüyorum ve kendi Gmail'imi seçiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt giriş yaptı. Şunlara izin ver falan filan dedik. Ve şu anda gördüğümüz letgo ilanlarıma geldik. Süresi dolmuşa geldik. Yeniden aktifleştir geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık şöyle yeniden aktifleştirebiliriz. Yeniden aktifleştir dedik.
Evet, ilanımız yeniden aktifleştirdi ve ilanımızın üstünde istediğimiz gibi değişiklikler yapabiliyoruz. Bu ilanımızın üstünde istediğimiz gibi değişiklikler yapabiliyoruz. Dediğim gibi ileri yükle dediğimizde ilan da yükleniyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorunumuz ortadan kalktı. Letgo'ya para ödemekten geri çekildik. Siz umarım bu videoyu şöyle algılamamışsınızdır. Burada doping ver diyor veya işte hızlı sat diyor, hemen sat diyor. Bunlar değil arkadaşlar. Bizim istediğimiz süresi dolmuş ilanları tekrar yayınlayabilmek için bu videoyu çektim. Ve YouTube'da hiç böyle bir video rastlamadım. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. İzlenmesini de çok istiyorum arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı ilk defa diyorum. Normalde hiç böyle bir beklentim olmamıştır ama olabilirsiniz yani. Kanalımda çeşitli videolar çekiyorum. Kafam ne eserse onu çekiyorum. Böyle uygulamalar olabilir. Herhangi bir ürün incelemesi olabilir. Çok değişik videolar çekiyorum arkadaşlar. Hani bir standartım yok. O yüzden size işinize yaradıysa umarım videoyu beğenirsiniz. Video çok kişiye, bir sürü insana ulaşır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizin işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.